Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz din felsefesi konusu. Din felsefesine başlamadan önce bizim dinin ne olduğuna bir bakmamız gerekiyor. Din dediğimiz kavram insan ve evren hakkında bilgi veren bir inanç sistemi bütünüdür. Burada inanç sistemi kavramı bizler için önemli bir kavram oluyor. Şimdi din felsefesine bakacak olursak, din felsefesi dediğimiz zaman, felsefe dediğimiz zaman öncelikli olarak bizim aklımıza bir düşünme çabası, bir sorgulama, bir fikir yürütme gelmesi gerekiyor. Din felsefesinde de dinin temel iddiaları üzerinde nesnel, kuşatıcı ve tutarlı bir biçimde düşünme çabasıdır. Burada da nesnel, kuşatıcı ve tutarlı kelimeleri bizler için önemli. Yani kısaca diyebiliriz ki din üzerine bir düşünme çabasından söz etmemiz mümkün burada. Peki bizim din felsefesi ile yaptığımız amaçlar, din felsefesini yaparken bizim amacımız nedir diye soracak olursak 5 farklı maddede bunu anlatmamız aslında bizim mümkün oluyor. Bunlardan ilki dinin doğasını, dinin anlamını, dini bilginin ne olduğunu, dinin insanın hayatındaki yerini ve Tanrı'nın varlığına ilişkin açıklamaları değerlendirebilmektir. Değerlendirebilmek derken aslında biz şuradan bahsediyoruz. Felsefede hiçbir zaman dediğimiz gibi net kavramlara, net sonuçlara ulaşamıyorduk. Bu yüzden bize verilen tüm bu maddeleri aslında değerlendiriyoruz ve öznel olarak kendimize ait birer sonuç çıkartmış oluyoruz. Şimdi dini felsefi açıdan temellendirmekten bahsedeceğiz. Burada aslında demek istediğimiz şey şu. Dine felsefi açıdan bakarken nasıl yorumlar getiriyoruz? Hemen bakalım. İlk olarak rasyonel, akılcı ve kapsamlı bir açıklama getirilir. Burada zaten felsefenin belli başlı terimlerinden yararlanıyoruz. Aslında rasyonel olması, akılcı bir şekilde yaklaşılması ve kapsamlı olarak bakılması burada dine felsefi açıdan yaklaşırken önemli kriterlerden bir tanesi. Bir diğeri objektif olunur. Yani asla taraf tutulmaz. Herkes kendi düşüncesini olduğu gibi söyleme hakkına sahiptir. Karşıt görüşler kullanılır. Burada aslında şundan bahsediliyor. Diyelim ki A tarafı Tanrı vardır derken B tarafı Tanrı yoktur diyor. A tarafı kendi düşüncesini savunurken B tarafının fikir ve argümanlarını da kullanarak bunlardan bahsetmiş oluyor. Ve bir diğeri çelişkilere yer verilmez. Yani tutarlıdır diyebiliriz burada. Zaten bunun için her zaman şundan bahsediyoruz. Felsefe tutarlı bir bilimdir. Felsefe yapılırken tutarlı olunmak zorundadır diyoruz. Şimdi başka bir konudan bahsedecek olursak bununla ilgili kafamız karışabilir biraz çünkü. Teoloji ve din felsefesi arasında bazı farklar vardır. Şimdi bunların ne olduğuna bakacağız birlikte.
Öncelikli olarak teolojiden bahsedelim. Teoloji belli bir dini ele alır ve dinin inanç ve uygulamalarını kesinlikle doğru olarak kabul eder ve sorgulamadan yaklaşır. Biz bunun için ne diyorduk? Dogmatik bir tavır diyorduk. Peki din felsefesine geldiğimiz zaman dinlerin hepsini genel olarak ele alır ve doğru kabul etmeden tarafsız bir şekilde yaklaşır. Buradaki önemli iki tane nokta var. Bir tanesi teolojinin belli bir dini ele alırken din felsefesinin genel olarak bütün dinleri ele alması. Bir diğeri de dinin inanç ve uygulamalarını kabul ederken teoloji, yani dogmatik bir tavır sergilerken din felsefesinin doğru kabul etmeden tarafsız, yani objektif bir şekilde yaklaşıyor olması. Şimdi din felsefesindeki bazı anahtar kelime ve kavramlardan bahsetmemiz gerekiyor. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Tanrı, inanç, vahiy, kutsal, peygamber, ibadet, ruh, cennet, cehennem ve iman gibi. Eğer paragraflarda, sorularda bu kelimelerden yakalarsak aslında birazcık din felsefesinden bahsedildiğini düşünebiliriz. Şimdi geçen derslerimizde de sizlere bahsetmiştik. Felsefenin alt alanlarında belli başlı problemler vardı ve bu problemlerle yüzleşiliyordu. Bu problemlerle alakalı sorular soruluyordu. Şimdi bizim bu konuda da tabii ki belli başlı temel problemlerimiz var. Ne bu temel problemler arkadaşlar? Bir bakalım hep birlikte. İlki Tanrı'nın varlığı problemi. Bu bizim en sık karşılaştığımız problemlerden bir tanesi aslında. Buna çeşitli cevaplar gelecek. Bir kısım insan diyecek ki Tanrı vardır. Bir kısım diyecek ki hayır, Tanrı yoktur. Bir kısım da diyecektir ki Tanrı var mı yok mu bizim bunu bilmemiz mümkün değildir. Bir diğer soru evrenin yaratılışı problemi. Burada şundan bahsediliyor. Evren nasıl yaratılmıştır? Evren kim tarafından yaratılmıştır? Yaratılış maddeleri, süresi, zamanı nasıl belirlenmiştir gibi çeşitli sorulardan bahsediliyor. Üçüncüsü vahyin imkanı problemi. Burada vahiy nedir? Vahiy mümkün müdür? Kimlere gelir? Nasıl gelir? Gelir mi? Gibi sorulardan bahsediliyor. Ve bir diğer sorumuz da ruhun ölümsüzlüğü problemi. Buradaki temel sorularımız da ruh nedir? Ruh diye bir şey var mı? Ölüm bir son mu yoksa bir başlangıç mı? Gibi çeşitli sorulardan bahsediliyor. Bizim burada en çok konuşacağımız, demin de dediğim gibi arkadaşlar, Tanrı'nın varlığı problemi. Şimdi bunlara biraz bakacağız. Şimdi ne diye bir soru sormuştuk biz? Tanrı var mıdır, yok mudur? Üç farklı fikir, üç farklı cevap geliyor buna demiştik. Buna gelen birinci cevap Tanrı vardır. Şimdi Tanrı vardır diyenlere biz teizm düşüncesi diyoruz. Teizm diyoruz ve bu düşünceyi savunan kişilere de teist düşünürler diyoruz.
Tanrı vardır diye savunan kişiler aslında şunlardan bahsediyor. İlahi şeyler vardır, Tanrı vardır ve biz bunlara inanıyoruz diyorlar. Bir diğeri Tanrı'nın varlığına, onun evrenin koruyucusu ve savunucusu olduğuna inanıyorlar. Ve bununla ilgili de şöyle bir şey söylüyorlar. Tanrı bizi meydana getirmiştir, Tanrı vardır ve bizi ilelebet koruyacaktır diyorlar. Tanrı için şöyle tanımlar yapıyorlar. Tanrı öncesizdir ve buna ezeli kavramını söylüyorlar. Öncesiz demek belli bir sebebe olmadan ortaya çıkmış. Öncesi yok demek aslında. Ve sonrasız ebedidir. Yani sonsuza kadar gidecek. Yok olması mümkün değil anlamında kullanıyorlar. Teist düşünürler şöyle şeylerden bahsediyorlar. Diyorlar ki biz Tanrı'nın varlığını kabul ediyoruz ve Tanrı'nın varlığını akla, mantığa uygun şekilde aslında açıklamak istiyoruz. Ve bunun için de 4 farklı kanıttan bahsediyorlar. 4 farklı akla, mantığa dayalı kanıt üretiyorlar ve bunlardan bahsediyorlar. Bunlardan ilki ahlak kanıtı. Ahlak kanıtı dediğimiz zaman aklımıza şu geliyor. Bir iyi ve bir kötüden bahsediliyor. Ve diyorlar ki bu iyinin ve bu kötünün birer karşılığı olmak zorunda ki kavram olarak varlıklarını sürdürebilsinler. Peki bu iyiye ve bu kötüye bu anlamı, bu kavram karşılıklarını verebilecek kişi kimdir dediğimiz zaman bunun sonucunda karşımıza Tanrı çıkıyor ve Tanrı karşılığını verir. Bu şekilde iyi ve kötüden bahsetmek mümkün olur diyorlar. Kanıtlardan bahsediyorduk. Bir önceki kanıtımız ahlak kanıtıydı. Şimdi ontolojik kanıttan bahsedeceğiz. Ontolojik kanıt dediğimizde aslında şimdi ontoloji kelimesini biz daha önce kullanmıştık sizinle. Varlıkla alakalı bir şeylerin aklımıza gelmesi gerekiyor. Ontolojik kanıtta şundan bahsediyorlar. Tanrı'nın varlığını Tanrı kavramından yola çıkarak anlatmaya çalışıyorlar. Yani Tanrı vardır çünkü böyle bir kavram mevcut bizim elimizde diyorlar. Bunu ontolojik kanıtı ilk ortaya atan kişi Anselmus'tur. Tanrı tasarlanabilen en yetkin varlıktır ve yetkin varlık olmadığı takdirde yetkin diye bir kavram olmaz diyorlar. Buradaki yetkin varlıktan aslında kastımız mükemmel bir varlık oluşu ve diyorlar ki tasarlanabilen en yetkin varlık Tanrı'dır. Yetkin varlık, mükemmel varlık olmadan böyle bir düşüncenin olması da mümkün değildir. Yine Descartes de aynı bu şekilde böyle bir savunma yapıyor. Diyor ki bizim aklımızda mükemmel fikri var, yetkin fikri var ama bu yetkin fikrini bizim aklımıza koyan yetkin bir varlık olmak zorunda. Yetkin olan bir varlık olsun ki biz bunu bilelim ve bize bunun örneği aklımıza gelsin diyor. Ve bu yüzden Descartes aynı şekilde ontolojik kanıtın destekçilerinden biri haline geliyor.
Arkadaşlar 4 temel kanıttan bahsetmiştik. Şimdi geriye 2 tane kanıtımız kaldı anlatmamız gereken. Bunlardan bir tanesi kozmolojik kanıt. Kozmolojik kanıt dediğimiz zaman aklımıza neden kavramı gelmesi gerekiyor. Buradaki neden kavramının altını çiziyoruz. Şimdi burada şundan bahsediyor. İlk neden ve nedensellikten bahsediyor. Yani buna göre her şey bir nedene bağlıdır. Her neden çeşitli sonuçları doğurur ve bu döngü halinde bizim karşımıza sürekli olarak çıkar. Tanrı'nın varlığını da aslında birleştirip buna bağlıyorlar. Yani şöyle bir şey diyorlar. Bizim ilk bir nedenimiz var ve bu ilk neden bizim için Tanrı olarak karşımıza çıkar diyorlar. Şimdi bizim şurada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Notta şöyle diyor. Tanrı var olma nedeni bulunmayan temel tek varlıktır. Bu bizim için önemli aslında. Çünkü Tanrı ortaya çıkmış. Evet, ama Tanrı'nın olmasının bir nedeni yok. Tanrı'nın olması bizim için ilk neden. Evet, ama bir neden olarak karşımıza çıkan bir sebep yok aslında burada. Şimdi şurada önemli olan bir şeyden daha bahsedeceğim aslında size. Kozmolojik kanıtta neden ve nedensellikten bahsederken önemli bir döngü olduğunu unutmayın. Sürekli bir şeyler, bir şeylerin sebepleri veya sonuçları olarak karşımıza çıkıyor. Bunu anladıysak dördüncü kısma geçiyorum. Dördüncü kısım düzen ve amaç kanıtı. Bunda da şundan bahsediliyor. Evrende belirli bir düzen var. Belirli bir amaç var ve bu düzeni, bu amacı ortaya çıkaran bir şey olması gerekiyor. Bunu düzenleyen, sıraya koyan bir şey olması gerekiyor diyorlar. Ve bu zamanda da aklımıza yine Tanrı geliyor. Tanrı düzen ve amaç verir. Evreni düzenler, evrenin bir amacı olmasına sebep olur diyor. Şimdi Tanrı'nın varlığını kabul edenler 5 farklı alt maddeye ayrılıyorlar. Bu alt maddeye ayrılırken aslında şunlardan bahsediyoruz. Tanrı'nın varlığını sayısal olarak, düşünce olarak, oluşumsal olarak neye göre kafalarında ayırdıklarından bahsediyorlar biraz. Bunlardan birincisi monoteizm. Monoteizm dediğimiz zaman tek bir tanrıdan söz ediyoruz. Tek bir tanrı vardır diyoruz. Politeizm dediğimiz zaman birden çok tanrı var, çok fazla tanrı var diyoruz. Bir de deizm diyoruz ve deizmin karşılığı da aslında bizim için yaradancılık olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi yaradancılık fikri iki temel fikre dayanıyor kendi altında. Bunlardan birincisi Tanrı'nın varlığı akıl yoluyla bilinir. Bir diğeri de evren yaratılmıştır ve kendi yasalarına göre işlemeye devam eder diyor. Bu iki maddeden aslında anlamamız gereken en önemli şey şu. Deizm düşüncesinde akıl çok fazla ön plana çıkıyor. Yani Aklın alamayacağı şeylerden bahsetmek mümkün olmuyor. Diyelim ki vahiy, peygamber, kutsal şeyler, bunlar bu deizm düşüncesinde var olan şeyler değil. Neden? Çünkü aklın bunları alabildiğini düşünmüyorlar. Burada önemli noktalardan bir tanesi de Tanrı evrenden aşkındır fikri. Yani Tanrı evrenin çok çok fazla üstündedir demek oluyor bu. Demin de dediğim gibi dine akılcı olarak yaklaşıyorlar. Akıl, mantık süzgecinden geçirmedikleri hiçbir şeyi dine uygun olarak görmüyorlar. Burada önemli iki tane temsilciden bahsedebiliriz. Bunlardan biri John Locke, bir diğeri de Jean-Jacques Rousseau. 5 farklı fikirden bahsediyorduk. Bunlardan geri kalan iki tanesinden bahsedeceğim. Bunları ayrıca böyle yazmak istedim. Çünkü bu kelimeler birbirine gördüğünüz gibi çok fazla benziyor. Panteizm, panenteizm ama fikir olarak birbirlerinden tamamen ayrı iki düşünceden bahsedeceğiz. Şimdi panteizm dediğimiz zaman tüm yaradancılık aklımıza gelecek. Burada karşımıza şunlar çıkıyor. Her şey Tanrı'dır. Tanrı evren birdir. Yani gördüğünüz masa, sandalye, sıralar, her şeyin içerisinde biraz Tanrı vardır deniyor bu anlayışa göre. Dediğimiz gibi doğada, nesnelerde Tanrı her birinin içerisinde mevcuttur deniyorlar. Ve evrende var olan her şey toplu bir şekilde Tanrı'yı oluşturur diyorlar. Ama şimdi panenteizme geliyoruz. Burada durum farklılaşıyor. Burada diyor ki her şey Tanrı'dandır. Yani bunun açıklaması şu: bize her şey Tanrı'dan gelir. Ama her şeyin içinde Tanrı'yı bulmak mümkün değildir. Tanrı ile evren bir değildir diyor. Buradaki bu nokta önemli. Şimdi panteizmde ne diyordu? Her şey Tanrı'dır. Her şeyin içinde birazcık Tanrı bulunabilir. Tanrı ile evren bir. Ama panenteizme geliyoruz. Tanrı ile evren asla bir değildir diyor bize. Bir de burada önemli olan bir şeyden daha bahsedeceğim. Çift kutuplu Tanrı anlayışı. Nasıl dedik burada? Soyut ve mutlak olan bir Tanrı vardır ve bu Tanrı evrenden aşkındır. Yani evrenin üzerinde yer alır. Bir de somut ve değişen, yani biraz daha insani özelliklerden bahsediyoruz burada. Bu Tanrı da içkindir. Yani biraz daha bizim içimizde varlığını sürdürür. Burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Bu önemli noktada şundan bahsediyor. Tanrı hem zamanın içinde hem dışında, hem değişen hem de değişmeyendir. Yani buradaki çift kutuplu Tanrı anlayışını aslında burada görmeniz mümkün. Ne özelliği varsa bir zıttını da bulmak mümkün. Burada lütfen tekrarlıyorum, bu ikisi aklınızı karıştırmasın. Kelime olarak birbirlerine çok yakın ama düşünce olarak birbirlerinden tamamen farklı iki anlayış mevcut.
Şimdi arkadaşlar şu zamana kadar hep Tanrı'nın varlığını kabul edenlerden bahsettik. Ama biz ne dedik? Farklı görüşler de mevcut. Bu görüşlerden bir diğeri Tanrı'nın varlığını kabul etmeyenler, yani reddedenler. Biz bu düşünceye ne diyoruz hepimizin bildiği gibi? Ateizm düşüncesi diyoruz. Şimdi bu fikre göre şöyle diyorlar. Tanrı'nın varlığı yoktur. Biz bunu inkar ediyoruz, kabul etmiyoruz diyorlar. Tüm din ve inançlara tamamıyla karşı çıkıyorlar. Doğaüstü gücün varlığını reddeder. Bu ne demek? Vahiy, kutsal, peygamber, işte dinler gibi doğaüstü bütün güçlerin varlığını reddediyorlar. Böyle bir şeyin olması mümkün değildir diyorlar. Ve temelinde yatan düşünce bizim için önemli. Temelinde materyalist düşünce yatıyor. Biz derslerimizde bundan bahsetmiştik. Materyalist düşünce ne demek? Maddeci bir düşünce. Her şeyin maddeden geldiğine inanıyorlar ve aslında bu yüzden biraz doğaüstü gücün varlığını reddediyorlar. Çünkü doğaüstü güçte maddeden gelmeyen bir şeylerden bahsediliyor ve bu onların aklına ve mantığına yatmıyor. Bu nokta önemli. Şimdi bunun içinde nasıl demin belli başlı kanıtlardan bahsettiysek burada da aslında birkaç tane kanıttan bahsedeceğiz. Bu kanıtlar yine akıl mantık süzgecinden geçirilmiş olarak Tanrı'nın varlığının olmadığını kanıtlayan şeyler bizim için. Şimdi öncelikli olarak birinci kanıtımız kötülük kanıtı. Kötülük kanıtı dediğimiz zaman şundan bahsedeceğiz. Örneğin ki savaşlar. Savaşlar mutlak olarak kötü şeylerdir veya açlık, susuzluk, çok kötü şeyler var dünyada diyorlar ve mutlak olarak iyi olan bir tanrıdan bahsediliyor madem ki. O zaman madem mutlak olan iyi bir tanrı var, mutlak kötülük nasıl ortaya çıkıyor? Tanrı mutlak olarak iyi olarak bizim karşımıza çıksaydı o zaman kötülükten bahsetmek mümkün olmazdı diyor ve buna da bir örnek veriyorlar. Örnek de şu: din savaşları. Ne demek din savaşları? Dinden kaynaklı olarak birçok savaşın çıktığından bahsediyorlar ve din, Tanrı'ya bu kadar yakın olan, mutlak olarak iyi olan bir şey nasıl olur da böyle savaşlara, böyle kötülüğe yol açar diye örneklendirmiş oluyorlar. Bir diğer kanıt da ahlaki gerçekler kanıtı arkadaşlar. Şimdi ahlaki gerçekler kanıtında aslında birazcık şundan bahsediyor. Yaratılıştan ve bu yaratılışın gelmesi sürecinden bahsediliyor kısaca. Evrende kendi kendini yaratan tek varlık olarak insanı görüyoruz. Ve diyoruz ki insanlar kendini yaratır ve kendi değerlerini oluşturur. Ama şimdi şurada şöyle bir şey akla geliyor. Nesnede varoluş ve öz vardır. Bu iki kavram bizim için önemli. Varoluş ve öz vardır. Peki insanda bunlardan hangisi önce gelir dersek insanda önce oluş gelecek. Yani önce oluş olacak, sonra insan özünü yaratacak. Peki bu durumda ahlaki gerçekler kanıtını savunanlar şöyle bir şeyler söylüyor.
Diyorlar ki madem insanda bir oluş var ve sonradan özü yaratılıyor. Ama eğer Tanrı varsa insanın özgür olması mümkün değildir. Peki insan özgür değilse o zaman kendi özünü istediği gibi yaratabilir mi diye bir soru işareti akla geliyor ve bu yüzden diyorlar ki Tanrı'nın varlığı mümkün değildir. Çünkü insanın kendi özünü yaratmasını engelleyecektir diyor ve bu yüzden Tanrı yoktur diyorlar. Şimdi iki farklı görüşten bahsettik. Birincisinde Tanrı vardır dediler. Bir diğerinde Tanrı yoktur dediler. Ve üçüncü olarak da biz Tanrı'nın var olup olamadığını bilemeyiz diyen bir görüş var. Biz bu görüşe agnostisizm diyoruz arkadaşlar. Şimdi agnostisizmde ne diyoruz? Biz Tanrı'nın var olup olamadığını bilemiyoruz. Bilinemeyeceğini savunuyorlar. Tanrı'nın varlığı veya yokluğu bilinemez. Bu önemli. Peki bunun sebebi ne? Sebebi şu, ispatlanamayacak oluşu. Biz Tanrı'nın varlığını da ispatlayamayız, yokluğunu da ispatlayamayız. Bu yüzden Tanrı var mı yok mu bilemeyiz diyorlar. Burada Huxley önemli. Bu terimi ilk defa kullanan kişi olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer önemli isim de bunu daha önce derslerimizde görmüştük zaten, Protagoras. Bu da diyor ki duyularla algılamamız mümkün değildir. Tanrı gibi yüce devasa bir varlık olduğu söylenen varlığı. Peki bizim bilgilerimiz bunu anlamaya yeterli mi? Hayır, bilgilerimiz de bunu anlamaya yeterli değil. Bu yüzden biz Tanrı'nın var olup olmadığını bilemeyiz diyor. Şimdi arkadaşlar konumuzu bitirdik. Bununla ilgili bir tane soru çözelim istiyorum. Bir görelim neler anlamışız, neler anlamamışız diye. Sorumuz da şöyle diyor. Din felsefesini teolojiyle karıştırmamak gerekir. Çünkü teoloji dogmatik bir özellik taşır. Ancak din felsefesi dine eleştirel olarak yaklaşır. Teolojinin dogmatik olmasının anlamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz buradaki dogmatik kelimesi bizim için önemli. Din felsefesinde dedik birçok dinden bahsediyor, eleştirel olarak yaklaşıyor. Teoloji ise tek bir dinden bahsediyor ve dogmatik bir tavır sergiliyor. Biz bu dogmatik tavırdan daha önce bahsetmiştik. Şıklarımıza bakalım. Dogmatik tavırdan sorgulama esaslı olmasından bahsetmemiz mümkün mü? Hayır, çünkü dogmatikte zaten aslında temel olarak şu var. Bir fikir var ve bu fikri tamamıyla savunup kabul ediyorlar. Hiçbir şekilde eleştiri yok. O yüzden eleştiriye kapalı olması bizim için doğru bir şık. Diğerlerine bakalım hemen kısaca. Sembolik olması, böyle bir şeyden bahsetmek mümkün değil. Nesnel olması, bahsetmek mümkün değil. Genel olması, bahsetmek mümkün değil. Dediğimiz gibi zaten dogmatik dediğimizde aklımıza gelen şık B şıkkı olmalı. Arkadaşlar bugünlük dersimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.